Kenarları kalın, ortadan ince olan merceklere kalın kenarlı mercekler adı verilir. Şimdiki deneyimizde kalın kenarlı merceklerin temel özelliklerini ve kalın kenarlı merceklerin odak ve merkez noktalarını nasıl bulacağımızı öğreneceğiz. Deneyde kullanacağımız malzemeler ışık kaynağı, 3 yarıklı diyafram, diyagram ve kalın kenarlı mercek. Öncelikle ortamın ışığını biraz kapatalım ve ışık kaynağımızı yakalım. Evet. Şu anda ışık kaynağımızın paralel ışık gönderen yüzeyine 3 yarıklı diyaframı taktık ve böylece paralel ışın demetleri elde etmiş olduk. Paralel ışın demetlerini diyagramın düşey ekseninden ortadaki ışını diyagramın düşey ekseninden geçecek şekilde ayarladım ışık kaynağımı. Merceğimizi yerleştirdik. Evet, merceği tam yatay eksende düz yüzey yatay eksene gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Ayrıca gelen paralel ışın demetlerinin ortasındaki ışının hiç kırılmadan geçebileceği açıda merceği yerleştiriyoruz. Eğer tam orta noktasını bulamazsak görüyoruz ki ortadaki ışın kırılma yapıyor. Kırılmadığı noktada mercek doğru yerleşmiştir. İşte şimdi artık bizim bu düşey çizgimiz merceğimizin asal ekseni oluyor. Şimdi diğer iki ışının nasıl kırıldığına bakalım mercekten. Işınlar asal eksene paralel bir şekilde geliyor, mercekten geçiyor ve gittikçe uzaklaşarak kırılıyorlar. O halde ışınların bu noktada birleşmeleri imkansız çünkü gittikçe uzaklaşıyorlar. Şimdi merceğin odak noktasının nasıl bulunacağına bakalım. Kırılan ve birbirinden uzaklaşarak kırılan ışınlar bu bölgede birleşemeyeceği kesin. Bu bölgede çünkü gittikçe birbirlerinden uzaklaşıyorlar. Ancak ışık kaynağıyla mercek arasındaki olan bölgede bakalım o kırılan ışınların uzantılarını birleştirebileceğimizi görebiliriz. Bu uzantılar, bu kırılan ışınların uzantılarını alırsak şu şekilde ve bu uzantıların bir noktada kesiştiğini görebiliriz. Bu kesişim noktası kalın kenarlı merceğimizin odak noktasıdır. Odak noktasının merceğe olan uzaklığının iki katı da kalın kenarlı merceğin merkezini verir. Evet, bu deneyimizde kalın kenarlı merceğin odak ve merkezinin bulunmasını öğrenmiş olduk. Ayrıca kalın kenarlı merceklerin gelen ışınları birbirinden uzaklaştırarak kırdığını görmüş olduk.